Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizinle karda adam yaptık Sercan'la. Ve arkadaşlar bakın, karda adamımız bu. Dur önce Sercan'ı göstereyim.
Bak.
Merhaba kanka.
Merhaba.
Lan atma. Atma, telefonu atma, dur.
Merhaba.
Yüz telefon kameraya baksana.
Merhaba. Bakıyorum lan.
Ha evet, bakın arkadaşlar, Sercan'la biz karda adam yaptık bakın. Karda adamımız iskeletor. Biz yaptık arkadaşlar.
Oğlum biraz geri çeksene şunu. Şey, Tamamen görünsün.
Niye ki? Ha.
Bacağı da görünsün.
Bakın arkadaşlar böyle. Böyle bir karda adam yaptık Sercan'la. Evet. Lan yıkacaksın.
Evet, bu da kardan adam.
Ama bence eksik kalmadı ya, değil mi?
Yani.
Az bağır ya.
Evet. <clears throat>
Yüksek sesle konuş yani.
Şapkası da varmış.
Ne?
Şapkası da varmış.
Evet. Bence de. Şapkasını geri koy. Oğlum yıkılacak lan. Evet arkadaşlar, evet. Görüyorsunuz Yeme lan oğlum.
Bunu çıkarıp yesem mi acaba?
Oğlum o asıl karda iskeletoru böyle gösteriyor. Değil mi lan iskeletor?
Yani.
Evet. Hop atla atma. Ay. <laughs> Oy. Lan sen bunu sen istedin. Al lan. Hop. Ulan. Hop. Hop. Ay. Geldi lan. Neyse arkadaşlar, çekimi sonlandırıyoruz. Dur Sercan bir. Dur bir. Ay, gel bir. Gel bir. Arkadaşlar bakın. Sercan'la biz bugün sizinle. Arkadaşlar bugün Sercan'la biz sizinle bir video yaptık. Ay. <laughs> Bugün bir videonun daha sonuna geldik. Haydi hoşçakalın.